Merhaba arkadaşlar, ne yapıyorsunuz bakalım? Nasıl gidiyor bakalım? İyi misiniz bakalım? Ne yapıyorsunuz bakalım? Şimdi bende durumlar ne? Göstereyim bakayım. Tabii ki odam her zamanki gibi karışık. Bol adet dişilerim var. 1000 civarı e, mavi kırmızı ağırlıklı <clears throat> parçalı ağırlıklı dişilerim var arkadaşlar, bilginiz olsun. Bunları toplu veriyorum. Şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim. Şimdi neler var? Burada yavrularımız var. 300 civarı falan, biraz daha boylanmalarını bekliyoruz. Şurada renk almamışlar var. Burada yavrularımız var. Burada yavrularımız var. Yine bir 300-350 civarı. Burası boş. Burada büyümüş yavrularımız var. Şurada da yavrularımız var. Burası da bayağı kalabalık. Burası dişi akvaryumu. Burada da büyümüş artık ufak ufak. Yani biraz daha bir ayları daha var teklenmeye. Tekleyeceğiz. Burada teklediğimiz balıklar var. Şuraları boşalttım biraz. Burada da teklediğimiz balıklar var. Aynı şekilde de burada da teklediğimiz balıklar var. Hedef 1000 kaba ulaştım. Ama bir sistem değişikliği yapmak zorunda kaldım. Yine büyük kaplara geçiyorum. Bu küçük kaplarda şunu gördüm. Zaten hedeflediğim olay buydu aslında benim ama yerim çok dar olduğu için o sayıya çok uzun zamanda ulaşacaktım. Yani şimdi erkek oranı, şöyle kamerayı kendime çevireyim. Hop. Nasıl döndürüyorum? Heh, şöyle devam edeyim. Şimdi üretimde erkek oranı %10, %15 çıkıyor. Çok az çıkıyor. Dolayısıyla yani diyelim ki 1000 tane balık çıkardınız diyelim ki. Bunun 150'si erkek çıkıyor. Bu da iyi bir rakam yani. O zaman sizin şöyle bir üretim yapmanız lazım. 10.000 tane balık üretmeniz lazım ki, hatta ilk etapta 20.000 30.000 balık üretmeniz lazım. Belirli bir stok yapmanız için. Ben bunu tabii deneyimleyerek gördüm. Bir ara bazı dişileri de tekledim ama çok bir şey değişmedi. Yani ilk etapta 20.000 30.000 balık üretip oradan işte 1500, 2000 ya da 3000 erkek çıkardığınızı düşünün. Ve de bu erkeklerin yani hadi 2000 tanesi istediğiniz şekilde olduğunu düşünün ama 20 bin balığı nerede boylandıracaksınız? Benim burada imkansız bu. Ya benim burasının durumu şöyle, yani sağlı sollu setler oluştu ve şuralarda dipler de dolu. Şöyle göstereyim. Buralar da dolu. Burası boş, buraya bir şeyler gelecek. Yani bu nedenle şunu deneyimlemiş olduk. Burada benim yapmam gereken yine eski geçen seneki sisteme dönüş yapıyorum mecburen. Büyük kaplarda, yani şurada gördüğünüz kaplar var ya şunlar. O büyük kaplarda artık ne kadar sürede gelirse o büyük kaplarda çok güzel balıklar çıkartmıştım ben. Profilimden bakabilirsiniz. Instagram'ı takip edin arkadaşlar. Burayı soruyorsunuz. Burada artık şey olmuyor, karşılık olmuyor yani videolarda. O yüzden ben Instagram'dayım bir senedir. Yani aktif şekilde Instagram'dayım. O yüzden Instagram'a bekliyorum hepinizi. Dolayısıyla şu kaplara tekrar geçiş yaptım. Zaten erkek az çıkıyor. Ve yani şey olmuyor. Verdiğiniz emeğin karşılığı çok geç geliyor. Yani çok geç geliyor ve de ben mesela 1000 kaba çıktım burada ama 1000 kabı gerçekten idare etmek zor. 3000 kap düşünüyordum. 3000 kaba gelmem için herhalde 1,5-2 sene daha beklemem lazım. Bekleyecek vaktim yok. Biliyorsunuz bu işin maddi boyutu var. Elektrik faturaları aldı başını gidiyor. Şimdi şöyle bir karar aldım. Şu karşıdaki set var ya. Şu karşıdaki sete 4-6 tane alçak ama geniş akvaryumlar yaptırıyorum. O akvaryumlarda buraya başka tür balıklar da girecek artık. Mesela melek girecek. Mesela çöpçü girecek. Ondan sonra bir tür özel tür lepistes olabilir. Yani böyle hızlı koşan bazı türleri buraya mecburen sokmak zorundayım artık. Tek başına beta'da yani burasını döndürüyor. Döndürmek ayrı konu da, yani sonuçta da biraz da emeğinizin karşılığını da manevi olarak alıyoruz ama biraz da maddi olarak almamız lazım. Beta'da çok bekliyorsunuz, onu söyleyeyim. Yani ben mesela hani çok sınırları zorlayan birisiyim bu konuda bence.
Ya mesela benim şu yaptığım şu 500 cc kaplarda ben geçen seneden beri bu kaplara geçtim. Ben geçen seneden beri şurada 2000 erkek yapsaydım 2000 erkekle devam ederdim. Ama o 2000 erkeği yapamadım. Onun sebebi de erkek sayısının az çıkması. Bu sıcaklıkla da alakalı biraz ama sıcaklık demek elektrik faturası demek. Yani bunlar hep maddiyata dayanan şeyler. Hani ben çoğu şeyi cebimden karşılıyorum. Bak burada bir tane balık kaçmış burada. Şerefsiz. Ben çoğu şeyi cebimden karşılıyorum zaten burada. Dolayısıyla da başka türlerle burayı biraz ekonomik olarak dengeleme kararı aldım mecburen. Daha çok video gelir o yüzden. Ama tabii benim bir numaralı branşım yine beta. Yine beta üzerine burası inşa edildi zaten. Yine onun ağırlığında olacak ve önceki ay da getirdim. Beta Outlet 83 Instagram hesabıma girin. O hesapta Tayland'dan getirdiğim ithal balıklar var. Oradan da sipariş verebilirsiniz. Bu ay tekrar gelecek. Mart 10'da gelecek diye biliyoruz. 11 Mart'ta falan bende olurlar. Dolayısıyla böyle bir karar aldım. Yine beta'ya devam tabii ki. Ama başka türlerle de buranın ekonomisini güçlendirmem gerekiyor. O yüzden böyle bir kararı sizlerle paylaşmak istedim. Atletimle birlikte. Başka neler söyleyebilirim? Şu anda 1000 adet dişi var. Yani 1000 adet rahat var. Fazlası bile vardır belki. Bunları sahibinden koma da koydum. Instagram'a da koydum. Bilginiz olsun. Bana Instagram Kerim'in Pet Dünyası sayfasından hızlı şekilde ulaşabilirsiniz. Bu üretim ne durumda diyorsanız, üretim şimdi bir fil kulak takım ürettim. Ya şu anda yani 3 şey sayayım, kafadan sayayım. 300, 600, 900, 1000, 1500 yavru var zaten büyüyen. Şu anda hani bir 1500 daha üretsem koyacak yerim yok. Zaten bu yavrular için de şey yok. Yani şu anda çok sıkışıklar yani. Yer darlığı sebebiyle artık yani ben artık bunu biraz geç olsa da anladım. Yer darlığı sebebiyle böyle bir karar aldık. Şimdilik böyle arkadaşlar. Gelişmelerden size haberdar ederim. Kendinize iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere.